Baba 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 bardak alır mısın?
E bir sürü bardağım var kızım.
Olsun, bir tane daha al.
Tamam, ne renk olsun?
Ayıcıklı sarı.
Ayıcıklı sarı, tamam.
Yellow.
Ben şimdi bu Belinay'ı nereden bulacağım ayıcıklı sarı bardak? Nereden bulacağım şimdi ben bu Belinay'a bardak ya?
Bardaklarım var, bardaklarım var, toplarım var.
Sarı bardak. Merhaba satıcı abla.
Merhaba.
Sende sarı bardak var mı?
Var bakın burada.
Belinay sarı bardak istedi.
Evet, şöyle sallayınca şey oluyor.
Nasıl? Güzel mi?
Evet bakın. Burada da ayıcık var. Konuşmak var.
Kaç para bu?
Bir.
Bir lira. Tamam, ben bunu alıyorum, bizim Belinay istedi. Al sana bir lira. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Gideyim şunu Belinay'a vereyim ya. Nasıl bardak istedi benden. Belinay. Belinay.
Efendim, bardak aldın mı?
Aldım.
Nasıl nasıl?
İşte bu.
Aa!
İstediğin gibi mi?
Evet.
Sevindin mi? Tamam. Artık beni dinleyeceksin. Uslu çocuk olacaksın, tamam mı?
Baba baba ben bir de bisiklet istiyorum.
Bir de bisiklet mi istiyorsun? Belinay.
Hmm.
Ne renk istiyorsun?
Pembe.
Tamam. Onu da gidip alayım bari. Ya Belinay bu sefer de bisiklet istedi ya. Hiç isteği bitmiyor bu küçük cadının. Satıcı abla merhaba gene.
Merhaba.
Sen de bir bisiklet satılık mı?
Güzel oldu. Evet.
Nasıl, güzel mi?
Buradaki her şey satılık.
Her şey satılık buradaki.
Bak şöyle. Denize var. Şöyle vurunca çalıyor.
Ne kadar bu?
Şöyle sepeti deniyor. Çantası yerinden çıkıyor.
Tamam, kaç para istiyorsun buna?
Beş.
beş lira. Çok istedin ama ya. beş lira çok. dört liraya ver alayım ben bunu.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Al bakalım dört liranı. Ben bunu alıp gidiyorum. Hadi bakalım. İnşallah Belinay'ın son isteği olur bu.
Nerede baba?
Gel bak burada ne var?
Ne
Sürpriz. Nasıl?
Güzel.
İstediğin gibi mi?
Evet.
Tamam. Artık başka bir şey almak yok. Değil mi?
Baba baba ben bir de top istiyordum.
Top mu istiyorsun kızım? Senin de hiç isteğin bitmiyor Belinay.
Ha?
Bisikletini beğenmedin mi?
Beğendim ama top da istiyorum.
Top da istiyorsun. Of, gideyim bir de Belinay'a top alayım ya. Gideyim Belinay'a şimdi top alayım ya. Satıcı neredeydi? Buralardaydı ama.
Topçu, topçu, bisikletçi, kitapçı.
Aa, buradaymış. Merhaba satıcı abla.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Hatırlıyorum sen ne yapıyorsun?
İyi, bu top satılık mı?
Evet, her şey satılık.
Her şey satılık.
Üç şey satılık.
Ne kadar bu top? Kaç para istiyorsun buna?
Acaba pahalı mı söyleyecek düşünüyor ya. üç lira. üç lira etmez bu top. bir lira veririm.
Hayır. O zaman iki lira.
iki lira. iki lira tamam. Al bakalım sana iki lira.
Ve sekiz.
Görüşürüz. İnşallah Belinay bu toptan başka bir şey istemez. Belinay, elimde ne var biliyor musun? Top var.
Yok.
Gel buraya.
Yok artık.
Gel buraya. Bu son değil mi?
Evet. Evet.
Başka bir şey istemek yok. Bisiklet aldık. Bardak aldık.
Top.
Top da aldık. Tamam. Gönlün oldu mu?
Evet, ben bir de
Başka bir şey istemek yok Belinay. Belinay bak, aa kuş. <laughs>